Evet arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarınızdan ses gelmiyor ise yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Evet, öncelikle bakın buraya tıkladım. Daha sonra buradan ses çıkışını seçiyorum. Sonra buradan diğer ses düzeyi ayarlarına işaretledim. Evet, bakın burada speakers. Bunu seçtim. Şuradan. Evet, bakın burada bir sınama yapacağım. Öncelikle ses çıkıyor mu diye. Evet, bakın şu an ses çıkışı var. Tabii buradan bir geri gelelim tekrar. Şimdi burada kulaklığım da bağlı benim. Bu sebepten cihazınızdan ses çıkmıyor olabilir. Burada öncelikle tabii cihazınızı seçiyor olmanız gerekiyor. Bakın burada doğru şekilde bilgisayarın hoparlöründen seçilimi öncelikle onu kontrol etmeniz gerekiyor. Daha sonra driver'la ilgili bir sorunla karşılaşıyor olabilirsiniz. Driver'ınızı güncellemeniz gerekebilir. Ona göre süreci ilerletebilirsiniz. Evet, şimdi kulaklık üzerinde bir sınama yapacağım hemen. Evet, bunu da seçtim. Evet, şimdi kulaklık üzerinde, kulaklıkta da aynı şekilde aynı sesi algıladım. Şu an bu bilgisayarda herhangi bir ses sorunu yok. Ama olursa dediğim gibi driverlarını kontrol etmeniz gerekiyor. Daha sonra ses çıkışının doğru bir şekilde doğru kaynaktan gidiyor olduğunu kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, bakın buradan da değişiklik yapabilirsiniz bu arada. Evet, işlemimizi bu şekilde, bu sorunumuzu bu şekilde tamamlamış olduk.